Türkiye'nin Mühendis Kızları projesiyle yetmiş beş lisede yirmi iki bin beş yüz öğrenciye ulaştık. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, kadınların mühendislik alanında daha fazla yer almasını sağlamak amacıyla başlattıkları Türkiye'nin Mühendis Kızları projesi kapsamında okullarda gerçekleştirilen rol model buluşmalarıyla yirmi ilde yetmiş beş lisede yirmi iki bin beş yüz öğrenciye ulaştıklarını söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın kız çocuklarının eğitimine büyük bir hassasiyetle yaklaştıklarını ve bu doğrultuda gerçekleştirilen çalışmalara öncülük ettiklerini ifade eden Bakan Selçuk, bilim ve teknolojide farklılık oluşturan ve birçok alanda dereceye giren genç kızlarımız hepimize güç ve ilham veriyor, dedi. Selçuk, mühendis olmak isteyen kız öğrencilerin desteklenmesi amacıyla başlattığımız Türkiye'nin Mühendis Kızları projesini lise ve üniversite olmak üzere iki program şeklinde sürdürüyoruz, diye konuştu. elli okuldan yüz elli gönüllü öğretmenimiz mühendislik faaliyetlerini tanıtacak. Lise programındaki faaliyetler arasında eğitimler, farkındalık oluşturan oyun ve sanal gerçeklik uygulamalarıyla her okulla gerçekleştirilen rol model buluşmaları yer aldığını vurgulayan Selçuk, salgın sürecinde çevrim içi gerçekleştirdiğimiz faaliyetler kapsamında yirmi okulda yetmiş beş lisede yirmi iki bin beş yüz öğrenciye ulaştık. Yeni dönemde de elli okuldan yüz elli gönüllü öğretmenimizle çalışmalara devam edeceğiz. Proje kapsamında eğitim alan bu öğretmenlerimiz, lise öğrencileri, öğretmenler ve veliler için mühendislik mesleğini tanıtıcı faaliyetler gerçekleştirecek, dedi. Mühendise Sor uygulaması. Ayrıca projenin web sitesinde w w w nokta türkiyenin mühendis kızları nokta com Mühendise Sor uygulaması başlatıldı. Gönüllü kadın mühendislere öğrencilerin sorular yöneltebildiği bu uygulama üzerinden şu ana kadar dört yüz yirmi dört soru cevaplandı.